Ülkemizde, Türkiye'de savaş olsa aynı şekilde Ukrayna dese ki aa hadi Türkiye'deki kadınlar gelin bekliyoruz sizlere, böyle paylaşımlar yapsa siz ne düşünürsünüz lan? Oğlum kahpelik yapmayın. Böyle paylaşımların altına yorumlar görüyorum. Şerefsiz olmayın lan. Savaş oluyor orada. İnsanlar ülkeler için bir şeyler yapmaya çalışıyor ve bazen sığınmak zorunda kalabilir. Ama siz bunu seksomanyaklar olarak böyle gelin hadi biz size bakarız yapmayın. Bu adiliktir. Pisliktir. Anladın mı? Bunun şakası bile iyi değildir. Bunları yapmayın arkadaşlar. Böyle insanlara da şey yapmamaya çalışın. Destek vermemeye çalışın. Haberiniz olsun.
Bu gece sahtekar medeni dünya uyurken Moskova Çarı ve Lenin'in torunları bizi sabaha kadar bombaladı. Çok sayıda ölü ve yaralı var. Kiev'in yanı sıra şu an Odessa'da bombalanıyor. Üstelik sivil yerleşim alanları ve şehirlerin rastgele bombalanması Çar'ın yeni politikasıdır. Bu sayede şehirler boşaltılıyor ve askerler rahatça şehre giriyor. Bugün yapılmak istenen de tam olarak bu. Hani Hazreti Ali demiş ya, bir zulmü engellemiyorsan en azından duyurun. Şu an ben de onu yapmaya çalışıyorum çünkü özgür insanların sesinin çarın silahlarından daha güçlü olacağına ve onu bastıracağına inancımı korumaya çalışıyorum. Gerçekten de şerefli Türk halkından, sizlerden gelen açıklamalar, iyi niyet temennileri ve mesajlarınız o kadar güç veriyor ki anlatamam. Keşke dünyayı Hitlerler, Leninler, Çarlar değil de biz fakir halklar yönetseydik.